Değerli izleyenler, Türk Toraks Derneği'nin düzenlemiş olduğu söyleşi programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Doktor Gül Öngen, göğüs hastalıkları öğretim üyesiyim. Bugünkü söyleşi konumuz biz hekimlerin e, aramızda idiopatik interstisyel fibrozis diye adlandırdığımız, kısaca da İ P F dediğimiz bir hastalık. Bunu halk diline tercüme edersek e, akciğerin, akciğer dokusunun nedeni bilinmeyen sertleşme hastalığı diye çevirebiliriz. E, bu hastalığı zamanımız el verdiğince e, birlikte tartışacak olduğum değerli meslektaşım Sayın Profesör Doktor Haluk Türktaş. Kendisi Gazi Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak halen çalışmaktadır. Ve de İ P F dendiği zaman e, akla gelen, ülkemizde akla gelen üç beş isimden biridir, hatta başlarındadır. Evet, değerli arkadaşım Haluk, ne dersin? İ P F nasıl bir hastalık? E, nedeni bilinmiyor diye başladım ben ama bu hastalar, e, hastalık için risk oluşturacak bildiğimiz nedenler var mı? Hastalık hangi kişilerde daha çok görülüyor? Buyurun, söz senin.
Sevgili Gül Hocam, çok teşekkür ediyorum. Ee, bu programda daha önce Türk Toraks Derneği'nin yaptığı programlara paralel olarak birçok konular tartışıldı. Bugün de e, idiopatik pulmoner fibrozis dediğimiz akciğer hastalığını tartışacağız. E, idiopatik pulmoner fibrozis akciğerin sertleşmesidir. Akciğerler sertleşince akciğerlerin esnekliği kaybolur ve e, oksijen alışverişi azaldığı için de hastalarda zaman içerisinde solunum yetmezliği, kanda oksijen düşmesi ortaya çıkar ve bu da klinik, bu klinik bulgularla da hasta e, hekime başvurur. Nedir idiopatik pulmoner fibrozis? Lütfen hayal edin, elinize kaynar su döküldü. Bu eliniz kaynar suyla yanınca nasıl iyileşir? Genellikle kural olarak eğer yanık fazla ise cilt büzüşür, ciltte skar oluşur. Biz buna skar diyoruz ve cilt sertleşir. Herkes görmüştür yanmış ciltleri. İşte çok benzer şey akciğerlerde olur. Akciğerlerde tabii burada olay yanma değil tabii ki ama bu ciltteki yanma sonucu oluşan sertleşmenin çok benzeri akciğerlerde oluşur ve akciğerler sertleşir. Akciğerler sertleşince de esnekliği kaybolur. Esnekliği kaybolunca da hastalarda tipik bulgular nefes darlığı başlar. Özellikle nefes darlığı başlangıçta istirahatle gelirken, zaman, affedersin, eforla gelirken, yürümeyle merdiven çıkarken gelirken zamanla artık istirahatte de nefes darlığı olmaya başlar. Biraz sonra bulgularını konuşacağız. Sizin sorduğunuz kimlerde görülür bu hastalık? Kimlerin hastalığı bu hastalık?
Bu hastalık kural olarak ileri yaş hastalığıdır. Yani gençlerde eğer ailesel değilse çok da sık görmüyoruz. Özellikle altmış altmış beş yaş üzerinde görülür. Burada akciğerin yaşlanması önemli bir risk faktörüdür. Nasıl yaşlandıkça benim elimde olduğu gibi böyle kırışıklıklar, buruşuklar oluyorsa benzer şeyler yaşla ilgili olarak akciğerlerde olur. Akciğerler kırışır, buruşur, yani sertleşir demek istiyorum akciğerler. Yaşla çok ilişkili ve bu hastalık ileri yaş hastalığıdır. altmış altmış beş yaş üzerinde sık görülür. Daha gençlerde daha nadiren ve ailesel olarak görülür. <clears throat> Hangi gruplardaki risk faktörleri neler? Adından da görüldüğü gibi nedeni bilinmiyor dense de bazı risk faktörleri kanıtlanmıştır. Örneğin en önemli başta gelen risk faktörlerden biri sigaradır. Eğer hasta ileri yaştaysa, eğer hasta erkekse, bir de ağır sigara içiciyse görülme riski çok daha artar. Bunun dışında işte e, viral solunum yolu, solunum yolu enfeksiyonları, yıllar süren e, mideden akciğere küçük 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 aspirasyonlar, yani mide asit kaçakları akciğere, e, mesleksel nedenler bu akciğer sertleşmesine neden olabilir. Sonuçta, sonuçta birkaç cümleyle özetleyecek olursam erkeklerde daha sıktır, ileri yaşta altmış altmış beş yaşın üzerinde daha sıktır ve sigara içenlerde daha sıktır.
Peki. Peki, teşekkürler. Peki halkımızı e, aydınlatmak açısından hangi bulgularla ve belirtilerle halkımız bizlere başvurmalı?
Tabii. Bir kere bu e, risk faktörleri önemli diye konuştuk. Yani ben şimdi biraz sonra konuşacağım e, yakınmalar, şikayetler, bulgular, otuz beş yaşında bir hasta varsa lütfen o kuşkulanmasın. Yani bende İ P F akciğer sertleşmesi var mı diye kuşkulanmasın. Kim kuşkulanacak bu söyleyeceğim şeyler, bulguların olması? İleri yaş, erkek hasta, sigara içen hasta. Bunlar özellikle kendinden kuşkulanacak. Neler varsa kuşkulanacak. Bir, en önemli iki semptomu, İler, gittikçe ilerleyen nefes darlığı. Yani da, e, hastalığın başlangıcında üç kat merdiven çıkarken hasta, hastalık ilerlemesiyle artık bir kat bile zor çıkar hale gelebilir. Bir, iki, kuru kuru öksürükler. Balgam çıkartmadan kuru kuru öksürükler önemli bulgular. Bir diğer bulgu kilo kaybı, zayıflama, halsizlik önemli bulgu. Bir diğer bulgu, hastalar dikkat etsin. Her akciğer sertleşmesinde görülmez ama hastaların büyük çoğunluğunda görülebilir. Parmaklarda çomaklaşma. Parmaklarda çomaklaşma varsa, kilo kaybı, halsizlik, gittikçe artan nefes darlığı, kuru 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 öksürükleri varsa, özellikle önlenemeyen kuru kuru öksürükler varsa ve bu hasta <laughs> altmış beş yaşın üzerinde, altmış yaşın üzerinde sigara içiyorsa aman dikkat etmek gerekir.
Bir de ortak neden olan sigara, K O A hastalığı, kronik bronşit ve amfizem de oluşturduğu için bu tanılar almış oluyor çoğu zaman hastalarımız. Yanlış olarak K O A diye takip ediliyor. Bir de onu uyarmak lazım. K O A tedavisine rağmen düzelmiyorsa bir kişi gene acaba İ P F miyim diye düşünmesi gerekir. Peki Haluk'cum, tanısını biz bu hastalığın nasıl koyuyoruz? Rahat mıdır, kolay mı?
Bu hastalığın tanısı e, şimdiye kadar konuştuğumuz bulguları olan bir hastada, yani erkek altmış beş, kadınlarda da olur, hep erkek diyorum ama erkeklerde biraz daha sık olduğu için erkek, kadınlarda olmaz diye bir şey yok, yanlış anlaşılmasın. Bu biraz önce söylediğim gittikçe artan nefes darlığı, e, kuru öksürük, parmaklarda çomaklaşma olan bir hastada hekime gidince hekim kuşkulanır. Bu hastada akciğer sertleşmesi olmasın diye. Tabii burada hekimin muayenesi çok önemli. Muayene, bazı muayene bulguları vardır ki akciğer sertleşmesini düşündürür. Özellikle dinlemekle duyulan bazı çıtırtı sesleri vardır. Bu çıtırtı sesleri e, akciğer sertleşmesinin bulgularıdır. Hemen ikinci aşamada yapılacak şey ve akciğer e, sertleşmesinin en önemli tanı aygıtlarından birisi görüntülemedir. Yani akciğer filmi ama çok daha önemlisi tomografidir. Tomografide çok net görülür. Akciğer sertleşmesi var mı yok mu? Burada akciğer tomografisi, bilgisayarlı tomografisi çok önemlidir. Bunun yanı sıra bu akciğer sertleşmesinin derecesini anlamak için hastalara solunum testleri yapılır. Bu solunum testleri akciğer sertleşmesinin varlığı dışında ne derece sertleşmiş, ne kadar ilerlemiş, ne kadar ilerlememiş solunum testi bunu gösterir. Bir diğer şey de benzer akciğer sertleşmesi farklı hastalıklarda da olabilir. Örneğin romatizmal hastalıklarda olabilir, örneğin kuş besleyenlerde olabilir. İşte bunları ayırt etmek için de bazı kan tetkikleri, işte romatizmal kan tetkikleri yapılabilir. Yine bunları ayırmak için bazı hastalarda, her hasta olmayabilir ama endoskopi yapılabilir. Bronkoskopi dediğimiz akciğerlere ışıkla bakılıp oradan yıkama suları alınıp ya da oradan küçük parçalar alınıp patolojide incelenip bu akciğer sertleşmesi nedeni bilinen mi bilinmeyen mi diye ayrılır. Yani burada çok önemli olan e, e, hastanın hekime söyledikleri, hekimin muayenesi ve akciğer tomografisi tanı da çok önemlidir.
Evet, haklısın. Ee, çok rahat koyabiliyoruz bu şekilde tanıyı. Peki tedavisi var mı bu hastalığın? Nasıl yapıyoruz?
Bu hastalığın tedavisi, bu hastalığı ortadan kaldırmak mümkün değildir. Çünkü hayal edin lütfen, eliniz yan, elinize asit ya da kaynar su döküldü, eliniz büzüştü.
Ve deri sertleşti. Bu sertleşen deriyi normal deriye çevirmek mümkün değil. Hiçbir ilaç yok ki işte bu yanıklarda, asit dökülmelerinde bu deriyi aynı şekilde sertleşmiş akciğerin geri dönmesi mümkün değil. Dolayısıyla yapılacak şeyler bir, bunun sertleşmesini önlemek için önlemler almak. Yani lütfen sigara içmeyin o zaman. Lütfen sigara içmeyin. Madem en önemli risk faktörü ise korunmak önemli. O halde sigaradan uzaklaşıyoruz bir. Bir diğer yapılacak şey e, nefes darlığı olan, kilo kaybı olan, yürüyemeyen, halsizliği olan bu ilerlemiş akciğer sertleşmesi hastalarında en önemli şeylerden birisi destek tedavisidir. Bu hastalarda akciğerin sertleşmesi sonucu oksijen, kana gelen oksijen azalır. Dokulara giden oksijen azalır. Dolayısıyla bu oksijeni yerine koyabilmek için oksijen tedavileri önemlidir. Bu hastalara oksijen tedavileri verilebilir. Bir diğer çok önemli tedavi de pulmoner rehabilitasyon dediğimiz akciğer fizik tedavisi yapılabilir. Çünkü bu hastalar nefes darlık almakta güçlük çekerler, hep öksürürler. İşte bu nefes almayı biraz rahatlatmak için, günlük işlerini biraz daha iyi yapabilmek için pulmoner rehabilitasyon dediğimiz akciğerin fizik tedavisinin yapılması gerekir. Bu çok önemli. Bir diğer e, önerdiğimiz şey, bu dedim ya başlangıçta e, mideden akciğerlere kaçan küçük küçük asit kaçakları bu neden olabilir diye düşünüyor. Kesin değil ama işte reflüsü olan akciğere mide asiti kaçan hastalarda reflü tedavileri. Yani işte e, az yiyecek, sık yiyecek, başını yüksek yatacak, bazı ilaçlar kullanılır. Bunlar yapılabilir. Bunların yanı sıra oluşmuş sertleşmeyi geri döndürecek bir ilaç yoktur. Ancak bu oluşan sertleşmenin ilerlemesini hafif durduran ilaçlarımız vardır. Bunlara biz antifibrotik ilaçlar diyoruz. Bu ilaçları kullanmasında hastanın yararı var. Bir şeyi akciğerin sertleşmesini yavaşlatıyor. Yani her ne kadar geri döndürmese de sertleşmesini azaltıyor. Hastanın yaşam süresini uzatıyor. Bu çok önemli. Hastanın yaşam süresini uzatıyor. Bunu e, kullanmalarında tabii hekim önerisiyle kullanmanda yarar var. Bir diğer yapılacak şey de gazetelerde görüyorsunuz işte e, yüzüne asit atılmış böyle sertleşmiş e, ciltleri görüyorsunuz. Hemen gazetelerde okuyorsunuz plastik cerrahiye gitmişler. Buraya plastik cerrahi yap. Aynı şekilde sertleşen akciğerin en iyi tedavilerinden birisi tabii ki bu sertleşmiş akciğerleri çıkartıp yerine daha daha taze, daha sağlam akciğerler takmak, yani akciğer nakli. Her ne kadar çok zor olsa da ülkemizde yapılan merkezler var. Bu merkezlerden yardım alınabilir ve e, ileri dönem hastalarda akciğer nakli bir tedavi seçeneği olabilir.
Bir de e, Haluk, biliyoruz ki bu hastalık ara ara alevlenen bir hastalık, kötüleşen bir hastalık. Bu kötüleşmelerin de altında, temelinde en büyük neden olarak enfeksiyonları görüyoruz. Bu enfeksiyonlara yönelik de takip sırasında hastalarımıza önereceğimiz bir şeyler var mıdır önlemek açısından?
Tabii bu, bu biraz önce tedaviyi anlatırken bu Gül Hoca'nın söylediği önemli konuyu atladım, unuttum. Bunu mutlaka vurgulamak gerekir. Bu hastalarda e, ataklara girme nedeni ya da kötüleşme nedenleri araya giren enfeksiyonlar olabilir. Dolayısıyla bu hastalarda mutlaka grip aşısı ve pneumokok aşısının normal aşı şey, takvim içerisinde mutlaka yapılması gerekir. Yani alınacak, çok iyi hatırlattınız hocam, sağ olun. Bu alınacak önlemlerden birisi de bu aşıların mutlaka yapılması bu hastalara.
Bir de biz bu hastaların tanısını koyuyoruz, tedavisini başlıyoruz ama takip de çok önemli. Ne sıklıkla takip ediyoruz hastalarımızı ve her takipte neler yapmamız gerekiyor?
Hastalara akciğer sertleşmesi tanısı koyduk. Bu destekleyici tedavileri yaptık, anlattık. Hasta bunları yapıyor. Bu arada da sertleşmeyi ilerlemesini önleyen antifibrotikleri verdik. Takip etme sıklığı, ilk tanı konup ilk bu ilaçlar başlandığı zaman daha kısa sürelerle takip etmek gerekir. Bunun daha kısa sürelerle takip etmenin temel mantığı, kullandığımız ilaçların yan etkileri çıkarsa kaçırmayalım, onları görelim diye. Ama üç ay, altı ay böyle kısa sürelerle takip edilen hasta artık ilaçlara alışıp ilaçları sorun olmadan kullanmaya devam etmeye başladıktan sonra ortalama yılda bir takip etmekte yarar var. altı ayda bir ya da yılda bir su üfleme testi, solunum testlerinin yapılmasına yarar var. Öyle sık sık tomografi çekilmez. Tomografi ilk tanı konduğu zaman çok önemlidir. Ama öyle üç ayda, altı ayda bir tomografi hatadır. Çekme, çekilmemesi gerekir. Yılda, iki yılda bir tomografi çekilebilir. Ama solunum testini takip etmekte ve genel klinik bulguları takip etmekte yarar var.
Bu son yıllarda kullanmaya başladığımız ve hastalığı durdurmaya yönelik, yavaşlatmaya yönelik ilaçların önemli yan etkileri var mı e, Haluk?
Ee, Gül Hocam, yani kullandığımız her ilaç verirken hastaya, aspirin bile verirken hastaya diyoruz ki aman dikkat et, kanaman olmasın, midende şu olmasın diye söylüyoruz. Tabii her ilacın beklenen bazı yan etkileri olabilir. Burada da iki grup ilaç var. Bu ilaçlardan bir grubunda e, yan etkiler ciltte güneşe karşı duyarlılık, cilt döküntüleri, bunun yanı sıra bulantı kusmalar, hazımsızlıklar, kilo kaybı olabilir. Ve bir önemli şey de karaciğerdeki karaciğerin fonksiyonu yavaşlatabilir. Öyle çok toksik değildir ama yavaşlatabilir.
Diğer grup kullandığımız bir ilaçta da sık gördüğümüz yan etkiler yine ishal görebiliriz, bulantı kusmalar görebiliriz. Onlarda da karaciğer fonksiyonları değişebilir. İşte bu nedenle diyoruz ki bu tedavileri başlandığı zaman ilk üç ay altı ayda zaman aralıklarla karaciğer fonksiyonlarına bakalım. İlaç yan etkileri var mı yok mu diye. Yani her ilaçta olabileceği gibi bazı yan etkiler var ama şey öyle korkulacak abartılı yan etkiler değil açıkçası.
Peki Haluk, son olarak da bu ileri yaş hastalığına ek olarak bir takım hastalıklar da görüyoruz bu e, hastalarımızda ya da bu hastalığın, e, sertleşme hastalığının neden olduğu bir takım hastalıklar görüyoruz. Bu konuda da bize aydınlatırsan e, çok sevineceğim. Neler yapmalı hastalarımız?
Tabii bu e, bu akciğer sertleşmesiyle giden bu hastalarda akciğer sertleşmesine eşlik eden başka hastalıklar da görülebilir. Bu başka hastalıkların görülme, biraz daha sık görülme nedenleri birkaç nedeni var. Bir, bu sertleşme ileri yaşlarda görülüyor. E, birçok hastalık da ileri yaşlarda görülüyor. Onun için daha sık birlikte görülür. Bir diğer çok önemlisi de e, bu hastalıkta akciğer sertleşmesinde en önemli risk faktörü e, sigaraydı. Hepimiz biliyoruz ki sigara sadece sertleşme değil, koah yapabilir, akciğer kanseri yapabilir, kalp krizlerine neden olabilir. Dolayısıyla sigara ortak risk faktörü olduğu için bu hastalıklar sık görülür. O halde akciğer, e, akciğer ve koah, kronik bronşit koah birlikte görülebilir. Akciğer kanserleri görülebilir, kalp hastalıkları birlikte, uyku, uyku apnesi dediğimiz hastalıklar birlikte görülebilir. Reflular, asit kaçakları birlikte görülebilir ve bunun da tedavi edilmesi gerekir. Bunların birçoğunda ortak risk faktörleri olduğu için bir kısmında da sertleşmenin nedeni olduğu ek hastalıklardır.
Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Doktor Haluk Türktaş'a. E, Türk Toraks Derneği'nin halkla söyleşi toplantılarından bir tanesini de burada tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum ve Toraks Derneği'nin bu toplantılarına devam edeceğini duyuruyorum. Bizi izlemeye devam edin diyorum. İyi günler.
Çok teşekkür ediyorum Gül Hocam. İyi günler diliyorum ben de.